Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır kırk yedi setinde desteklenen indirimli oranlara ait satış listesi raporu hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan düzenleme ile muhasebe, raporlar, kanuni defter basımı menüsüne indirimli oranlara ait satış listesi raporu ve muhasebe kayıt menüsüne indirimli oranlara ait satış listesi parametreleri ekranlara eklenmiştir. Raporun genel olarak veri getirme mantığı indirilecek K D V raporuna benzemektedir. Rapora getirilmesi istenen kaynak belgeler için parametrelerin belirlenmesi gerekmektedir. Bu tip belgelerin kaydı sırasında kullanıcının karşısına bir pop-up ekran çıkacak ve veri için gerekli diğer bilgiler belge kaydı sırasında kullanıcı tarafından girilebilecektir. Bu raporda K D V oranları bazında farklı satırların rapora getirilmesi gerekeceği için kullanıcı karşısına da K D V oranları bazında birden çok pop-up ekran çıkıyor olacaktır. Bu düzenlemeleri Netsis üzerinde inceleyelim. İndirimli oranlara ait satış listesi raporunun sağlıklı bir şekilde alınabilmesi için öncelikle indirimli oranlara ait satış listesi parametrelerinin tanımlanmış olması gerekmektedir. Burada her bir belge tipi için bir sekme bulunmaktadır. Örneğin fatura sekmesi altında eğer her bir fatura kaydınız esnasında, her bir satış fatura kaydı sonrasında K D V oranları bazında sizden, e, raporda kullanılacak olan diğer bilgilerin alındığı bir pop-up ekran çıkmasını istiyorsanız, satış faturası giriş yerinde indirilecek K D V bilgileri alınsın parametresini işaretlemeniz gerekmektedir. Bu parametre işaretli değilse her bir belge kaydı sonrasında herhangi bir pop-up ekran çıkmayacaktır. Fakat raporlamalarınızda yine kayıt getir butonunu kullanarak rapor almaya çalıştığınızda faturanın içinden getirebildiğimiz bilgilerle ilgili rapor alanları dolduruluyor olacaktır. Ayrıca ihraç kayıtlı faturalarında bu rapora getirilmesi isteniyorsa ihraç kayıtlı faturalar getirilsin seçeneği de işaretlenebilir. Ayrıca altta yer alan kısıt bölümünden de, ileri kısıt bileşenimizden de buraya rapora getirilmesi istenen faturalar için ilgili alanlara kısıtlar verilerek faturaların da filtrelenmesi sağlanabilmektedir.
Benzer şekilde kasa, muhasebe ve dekont sekmelerinden de yine genel kısıtlarda eğer her bir belge kaydı esnasında bir pop-up ekran çıkması isteniyorsa bu seçenek işaretlenebilir. Ayrıca kısıtlanması istenen belgeler içinde kısıt ve gruplama seçeneklerinde de hangi alanlara göre bir gruplama yapılması isteniyorsa bu bilgi seçilebilmektedir. Parametrelerdeki genel sekmesinde de malın cinsi sahasının belirlenen karakter sayısını aşması halinde nasıl bir metin kullanılarak raporlanması isteniyorsa bu bilgi girilebilir. Ayrıca sadece K D V'li satırlar dikkate alınsın parametresi işaretleniyorsa faturalardan kayıtları raporumuza taşırken K D V'si sıfır olan kayıtların gelmemesi sağlanmaktadır. Ayrıca sınır değer kontrollerinde yapılması isteniyorsa malın cinsi ve miktarı alanları için diğer parametrelerimiz de işaretlenebilir. Örnek bir fatura kaydı esnasında kullanıcının burada görmüş olduğunuz gibi yüzde bir ve yüzde sekiz olmak üzere iki farklı K D V'li stoğu bulunmaktadır. Bu şekilde bir faturayı kaydetmeye çalıştığımızda öncelikle ilk K D V oranı için bize bir pop-up ekran çıkartıp ilgili alanları bizden girmemizi beklemektedir. Bu kaydı tamamlayıp kaydettiğimizde bu sefer ikinci K D V oranı için benzer bir pop-up ekranı tekrar kullanıcının karşısına çıkarmaktadır. Bu bilgiler de kaydedildikten sonra artık rapor ekranından kayıt getir butonu kullanılarak kaydedilmiş olan belgelerin hem faturadan hem de çıkan pop-up ekranda girilen bilgilerden otomatik olarak oluşturulması sağlanabilmektedir. Ayrıca parametre değiştir butonuyla hızlı bir şekilde tekrar parametre ekranına da ulaşılabiliyor olmaktadır. Eğer kullanıcılarımız burada raporlanan değerleri gelir idaresine formatlayacak şekilde hazır bir Excel olarak oluşturmak istiyorsa da form üzerinde yer alan Excel oluştur butonunu tıklayabilirler. Bu buton tıklandığında gelir idaresi formatına uygun olacak şekilde rapor Excel formatında kaydediliyor olmaktadır. Yapılan bu düzenlemeler ile indirimli oranda satışlara ilişkin satış fatura listesi süreçlerinizi daha kolay ve hızlı gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.